Başkasını istemem. Benim gözüm sende. Yalvarırım ne olur, başka birini sevme. Ben sensiz.
Evet. Vallahi pastacı elinde bıçağı vermiyor bana. Damat Bey'in abilerini buraya davet ediyorum. Bir bileği taşı istiyorlar. Benlik bir şey yok. Bu benlik bir şey yok. Bir bileği taşı. Evet.
Görünce aşık oldum o güzel gözlerine, başkasını istemem. Benim gözüm sende.
Sende. Evet. Gelin hanım, şöyle tutuyorsunuz. Damat Bey.